En fazla dokuz yüz metre, bin metre.
Sağdaki çıkışa girin. yüz elli metre sonra döner kavşaktan birinci çıkışa girin.
Evet, o dağın eteğinden geçeceğiz bana.
Aynen buradan direkt sağ. Ne?
O dağın eteğinden geçeceğiz. Birinci çıkış.
Ya buradan işte.
Bak.
Döner kavşaktan çıkın.
Buradan.
Evet Baran.
Bad Aussee.
O dağın eteğinden çıkıyoruz.
Nasıl yani?
Bak o dağın eteğinden geçiyoruz.
Yani altından önünden geçiyoruz.
Ama yukarı çıkmıyoruz daha.
Veya tüneline gireceğiz. Oo, ortasından geçiyoruz bak. Yol var.
Ee, ama o yukarı gitmiyor ki yani.
Yok yok, aşağıdan geçeceğiz.
Ne ne?
Yukarıya çıkmaz.
Ya bu araba zaten yukarı gidemez, başaramaz.
<laughs> Gidemez. <laughs> Aynen.
Ancak büyük büyük. Çok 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 büyük bir araba. Böyle büyük bir Range Rover veya büyük bir Porsche Cayenne.
Aynen. Bak eteğinden geçeceğiz. İki dağın arasından geçeceğiz Baran.
Az kaldı dikkat dikkat et.
Hı?
Bir şey. Bakın traktörü.
He, ot biçiyorlar Baran.
Bura inek satıymış.
Buğra mı?
Evet.
Ha, satar doğru. Doğrudur.
Kim satıyormuş?
Bura.
Buğra. Satar oğlum. Köylü çocuğu.